Egzotik olan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Gigaslarım L bir oldular ve güzel bir haber olarak da artık satışa geçebilirim. Öncelikle e, satın almak isteyenlere e, ilk diyeceğim şey Instagram adresinden ulaşmaları bana. Şu şekilde, isterseniz biraz Gigas hakkında sizlere bilgi vereyim. E, kendileri tünel türü fakat yer türü özelliklerine daha yatkınlar. Yani aslında normal bir yer türü teraryumu ku-, kurduğunuz zaman da gayet güzel yaşayabilirler. Beslemesi keyifli, agresifliği orta düzey bir türdür. Ee, zehir konusunda hop dışarı çıkma. Heh. Zehir konusunda zaten daha önce de bahsetmiştim bir insan etkileyecek kadar zehirleri olmadığından. Ee, fakat bir brachypelma kadar düşük zehirli değil. Yani daha etkin bir zehir var denebilir. Fakat dediğim gibi insan için bir önemi yok aslında. Hmm, onun dışında bakımı gayet kolaydır. Çok dayanıklıdır. Çünkü tünel türü özellik <clears throat> tünel türü özelliği taşıdığı için gayet dayanıklı bir canlı. Dediğim gibi bu haberi vermek için bu videoyu çekiyorum. Ee, özellikle sorunuz olursa D M'den bana ulaşabilirsiniz ve sorularınızı yanıtlayabilirim. Ee, Instagram adresim egzotik nokta oda. Oradan ulaşabilirsiniz. Herkese iyi hobiler dilerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.